Bulunduğumuz ortamda kendimizi ifade etme konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Birine merhaba demek, birinin hatırını sormak ya da ilk söze başlamak konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Yapmamız gereken önce derin bir nefes alıp veriyoruz, kendimize geliyoruz. Çünkü özgüven eksikliği yaşayan kişilerde hep geçmişte yaşadığı olayları düşünerek andan koptuğu için maalesef ilk girişimde bulunmakta zorlanır. Bu nedenle derin bir nefes alıp veriyoruz ve hemen merhaba diyerek söze katılıyoruz. Bu uygulamayı yaptıktan sonra göreceğiz ki hiç de zor değilmiş. İşte bu örnekte olduğu gibi hangi konuda özgüvenimiz zayıf ise o konunun üzerine giderek bu uygulamayı yapalım ve ne kadar basit bir şekilde yapabildiğimizi kendimiz kendimize ispat etmiş olacağız. Bol başarılar.